Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, biz bugün yine bahçemizdeyiz. Denizli Ulukent'te biliyorsunuz bizim bahçemiz. Maşallah kabaklarımız o kadar çok olmuşlar ki hepsi derya kuzusu gibi maşallah. Baksanıza ikiz gibi. Bunlar da nacırlarımız. Bunlar tam benim istediklerimden, uzun uzun böyle. Arkadaşlar sonunda tam istediğim gibi bir acura kavuştum. Geçen gün zaten söylemiştim galiba uzun diye. Bakın. İşte bunun e, turşusu çok güzel oluyor. Şöyle bakın nasıl güzel. Maşallah. Bir sürü de şeyler var. Yavruları var. Ay maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar işte yer bereketi böyle bir şey. Bir tane tohumdan böyle. Allah'ım şunun tatlılığına baksanıza, minik minik. Şöyle şurası olduğu gibi kabak. Şöyle. İleride bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu da öbür acurumuz. Bakın nasıl dökmüş. Bu böyle top top. Allah'ım yerim sizi minik minik. Şunlara bakın. Çok güzel olmuş. Bu sefer bayağı dökmüş. Baksanıza orada var, orada var. Bayağı bir de kol atıyor uzun uzun. Arkadaşlar börülcemiz de, börülcelerimiz çok fazla olmuş. Şöyle bakın. Telefonu elimizden düşürdük. Uzun uzun. Şöyle uzun börülceymiş bunlar. Ben bunları şey zannediyordum. Daha böyle kırmızı kırmızı oluyor ya. Şey börülcesi. Onları çok seviyorum ben. Bunlar böyle çıktı. Bazıları tabii ki kartlaşmış. Geç gelince böyle oluyor işte. Her gün burada olsan toplarsın. Şöyle. Bayağı büyükler de var içinde. Ya bakın şuradan çok net gösterebilirim size. Şöyle çiğnemeden gideyim. Şöyle bakın. Şurayı görüyor musunuz? Yerde ne kadar çok. Geçen hafta hiç yoktu. Karıncalar maşallah hemen şey yapmış. Bakın nasıl böyle iri iri.
Hepsini koparmadın değil mi Hasan? Ne yapacağız bu kadar kabağı bilmiyorum Hasan. Komşulara. Bizim kova doldu. Doldurduk. Şu acurları da koparalım Hasan ya. Maşallah. Şunları da gelecek hafta yaparız. Arkadaşlar bugün hasatımız bol. Baksanıza daha bahçenin başında. Doldu her yer maşallah.
Hortum bakacak tuturum.
Tamam. Acurlarımız, kabaklarımız. Hay maşallah büyük kova doldu Hasan. Bugün bayağı bir hasatımız var. Evet. Bol bol acur yiyeceğiz arkadaşlar. Hasan nasıl hasat?
Güzel.
Şunu da alıyorum ya taze.
Falan olur.
Şey ayrıca turşudu falan güzel oluyor. Şunu da
Hı.
şunu da alacağım. Ayşe turşu diyorlar.
Hı hı.
Çünkü bir daha gelişimizde bunlar var. Çok çok büyüyecek.
İleride bak Filiz bak. Filiz.
Evet gördüm onları. Börülce istediğimde börülceden değil, değişikmiş.
Görüyor musun?
Ha gördüm. Baksana sen şeylere.
Hmm, görücü.
Maşallah. Arkadaşlar böyle.
Hı.
Bayağı çok.
Durdurayım mı?
Hı hı. Ha, Hatice abla geldi de bahçemize.
Hı.
Fasulyeleri falan hep tohumlarını sağ olsun o verdi. Şöyle bakın. <laughs> Yorgunum ben. Yorgun savaşçı.
Bunların toprağı güzel.
Çok güzel.
Toprakları güzel.
Şahane. Yumuşak.
Şeyli toprak. Çek geçirgen.
Bir sonraki videomuzda fasulye hasatı yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.